E, Sayın Başkan, bu tür projelerde genelde e, yer tespiti yapılır ve dışarıdan firmalara ihale yoluyla verilir.
Evet.
Ama siz e, Akkent Kooperatifiydi, Akkent şirketiydi, belediyenin şirketine yaptırdınız, yaptınız burayı.
Akkent şirketimiz. Evet. Evet. Evet.
Burada sebep neydi? Burada e, konut sahibi olan insanların, üyelerin avantajı var mı, oldu mu?
Evet. Şimdi e, bizim amacımız vatandaşı ucuz ev sahibi yapabilmek. Ama biz bunları ihale ettiğimizde ister istemez o ihale ettiğimiz firmanın da bir kar marjı söz konusu.
Evet.
E, biz çeşitli teklifler de aldık. E, bu e, kooperatifi e, inşaatına başladığında tabii dışarıya dışarıdaki e, çeşitli müteahhitlerden de teklifler aldık.
Dışarı yaptırmayla alakalı. Evet. Özel şirketleri.
Ve akabinde o, o özel şirketlerin vermiş olduğu tekliflerden en az otuz milyon daha aşağısına biz kendi şirketimiz aracılığıyla, Akkent şirketi aracılığıyla hiçbir kar amacı gütmeden kooper- üyeden topladığımız para neyse onu harcayarak e, yaklaşık otuz milyon lira civarında üyelerimize tasarrufta bulunduk.
Tasarrufu yapıldı.
Eğer biz bunu bir ihale etmiş olsaydık e, bu projeye en az otuz milyon daha artı gider olacaktı ve bunları üyelerimizden istemek zorunda kalacaktık. Ama biz Akkent şirketimizin bir kar amacı olmadığı için bunu e, otuz milyon daha iyi şartlarda e, kendi şirketimiz bunu yapmayı üstlendi ve şu anda da çok şükür e, bitirme aşamasına geldik.
Evet. Evet.
Dolayısıyla e, bütün amacımız arsa sürecinde, bu bunun e, müteahhitlik hizmetleri sürecinde, yer altyapı süreçlerinde e, buradaki üyelerimizin e, daha az parayla e, ev sahibi, bu projeye sahip olabilmesi için bütün imkanlarımızı seferber ettik ve neticesinde bu yüz on beş bin liralık bir rakam e, ortaya çıktı.
Ortaya çıktı.
Şu anda bu rakamlarla e, böyle bir inşaatı yapmak, e, yani yüz kırk metrekare brüt bir inşaatı yapmak, içerisinde bu kadar sosyal donatıyla yapmak mümkün değil.
Bir inşaat yaptırmak mümkün değil. Evet.